Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Haluk. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, hemen de anlayacağınız üzere, gördüğünüz üzere böyle bir elmas aldık. Çift beç büyü savunması. Ee, farm için bu alınacakmış. Buymuş doğru olan Efsun. Ben de böyle bir şey aldım. Kaçtı? on sekiz won ama ne aldım? İşte altı tane de e, fasulyesiyle birlikte ortalama yirmi beş M falan da herhalde öyle bir şeydi. Ortalama bir on dokuz buçuk yirmi won'a gelmiş oldu. Bunu takacağız. Ee, bunu takmadan önce bir şöyle bir şunu şu haliyle deneyelim. Çünkü zeka bunun etkisini arttıracağı için bakalım, e, nasıl bir şey olacak. Mesela savaşçılara dört K'ya çıkartıyor. Sava, e, okçulara kaç vuruyor şu an varken? üç altı yüz, üç buçuk vuruyor mesela mistiklere. Bir de yokken deneyelim. Yokken deneyelim. Direkt mistik var mı etrafta? Yokken mesela avcılara üç dört yüz. Bundan denemek daha kolay. Daha yani üç dört yüz falan filan görüyor. üç altı yüzü görüyor. Varken ne yapıyormuş? Aynı vuruyor. Savaşçılara fazla vuruyor zaten. Heh. üç altı yüz. Yani no, ha o deliciymiş herhalde. O herhalde delici. Aynen. Deliciyi üç altı yüz vuruyormuş. Yani üç yüzden baktığımız zaman net olsun. Bakalım şöyle üç üç yüz falan. E, yokken ne kadar vuruyor savaşçıya? Yani çok da bir etkisi görünmüyor gibi. yüz yüz elli falan artırıyor herhalde. Şimdi bunu taktıktan sonra bakalım nasıl bir şey olacak. Şöyle alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Şimdi yanlış manlış bir şey yaparız. Emeğimize yazık. Ne oldu? Ha, o tav açık herhalde, ondan mı olmuyor? Tamam, taktık şimdi. Şimdi bakalım. beş yüz altmış falandı. beş yüz altmış iki aynen açılmadığı halinde. beş yüz seksen beş. Şimdi vursun bakalım kaç vuruyor bunları. Ortalama üç ile üç buçuk arası vuruyordu o avcılara. dört üç yüz falan da şeyle vuruyor. Aynen. üç üç yüz. üç şey. Yani çok da artırmadı. Tabii ki de ana hasarımız yüksek olmadığı için, diğer itemlerde çok çok, e, şey olmadığı için o hasar artışını çok da göremiyoruz. Ama yani mevzuyu az çok anlamış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki hedef Yakut ki hasar artsın. Hani zaten savunma konusunda çok bir sıkıntımız yok. Çünkü beta map'i farmı yapmaya çalışıyorum. Mevzu beta map'i farmındaki o şeyleri, metinleri hızlı kesebilmek. Yani çok yatmıyorum ama yavaş kesiyoruz. Hani en azından büyülü keskinlik bitene kadar bir metni keseceksin. Hani kural budur Metin ikide. Arkadaşlar en son elması takmıştık zaten videonun başında. E tabi onun üzerinden biraz zaman geçti. Pek, e, oyuna giremiyorum. Sadece günlük görevlerini vesaire E T P'sini yapıp çıkıyorum. E, şöyle söyleyeyim. Bir yandan da pazar kuruyorum. Bu balık sandığıdır vesaire onları falan e, satmaya çalışıyorum. Şu an baktığımızda on iki won, on iki won, yirmi dört, ortalama yirmi üç won gibi bir paramız olmuş durumda. Böyle e, düşen mamalar, ıvır zıvır onlarla falan birlikte aşağı yukarı böyle oldu. Normalde yan çara bir şey alacaktım. Dedim ki önce bir Yakut'u biz bir halledelim. Yakut bir aradan çıksın. Ee, bunun için de zaten biriktirdiğim, e, E T P'li şeyleri, korları görüyorsunuz. Bunların hepsi işlenmemiş. Sadece günlük görevlerinkini açıyordum. Bunun, e, yan çarından da günlük elli olduktan sonra ortalama bu otuz günlük süreçte onuncu gününde falan elli level olmuştu. kırk sekiz level falan da öyle bir şeydi herhalde. Bir yandan kasa kasa o da elli oldu. Onun da günlük görevi eğer ejderha taşı geliştir değilse diğerlerini yapıp depodan bunu aktarıyordum. Onu açıyordum. Ondan günlük görevleri ilerletiyordum. Ara ara da antika vesaire geçmiş oldu yan çarlarda da olsun benim şaman ve native Wolf'ta da. Yani bir ay boyunca herhalde belki bir iki gün kaçırmışımdır. İki çardan yaptığımı varsayın. Yani bir bu var, bir de elli, elli üç levellik. Şu an elli üç level oldu. O çardan yaptım. Onu kulede yaptım. Bunu da sürgüne götürüp hem dedim mama kassın hem işte çiçektir vesaire, çiçek böcek falan filan. Şey mesela bunlar düşüyor. Bunlar işte artı dört artı altıya basacağım. Belki toplu basım yaparım. Ee, şöyle bir şey yaptık. Yaşlı kadına bakalım arkadaşlar. Ee, biraz şanslı diyor. Yani eksi bir normal, e, eksi bir kötü şans dediği. Normal şans sıfır. Artı bir şans, bir de G kuvvetiyle denen artı iki şans. Ben en azından böyle işlemler yaptığımda artı bir şansı yakalamaya çalışıyorum. Şimdi baktığımız zaman da, e, ben de şunlardan şöyle var. E, şunları da baktığımız zaman bunlardan da böyle var. Hatta ve hatta ben şu an bunların, e, olanların hepsini bir basayım. Şöyle yapalım ki, e, son durumu birlikte görelim. E, elmas da hiç yok. Yanarsa yanar, yanmazsa iyi, güzel. Böyle böyle böyle. Elmas hiç yok. Yakut da hiç yok. Yeşim de yok. Safir de yok. İşlenmemiş grena bir tane var. Onyx de yok. Geldiğimizde bunda bir tane var Onyx'ten yontulmuş. Grena'dan bir tane. Safir yok. Yeşim bir tane. Yakut bir tane. Şöyle bastık. Yandı. Ondan da bir tane. Elmas'tan da bir tane. Ee, Ender'e geldiğimizde elmas bir tane. Yakut yok. Yeşim bir tane. Safir bir tane. Grena yok. Onyx bir tane. Zaten antikada da bir şey yok. Ben bunların hepsini açayım. Hatta şöyle sizinle birlikte Yakut'a gelelim. Yakut ne kadar olacak? Dolmaya başladıktan sonra da Ender attıktan sonra yaparız. Şöyle basayım ben. otuz taneden kaç tane çıkacak bakalım ya.
otuz taneden kaç tane çıktı? beş tane çıktı. Şöyle yapalım. yüz yirmi beş taneden kaç tane çıkacak? Çok merak ediyorum. Yere düşmeye başlamadı. Demek ki diğerlerine de dağıtarak geliyor. Çok zevkli ya ama şu iş var ya. Yemin ederim yani Simya'yı ben eski meta oyuncusuyum. Simya aslında güzel ama Simya'nın biraz köleliği olsun. Bir de dengesizliği çok fazla. yüz yirmi beş taneden e, toplamı kaç? dört çarpı sekiz deseniz kaç yapar? otuz iki. otuz ikiden altı çıkar. yirmi altı, yirmi altı, yirmi bir tane çıktı. yüz yirmi beş taneden yirmi bir tane çıktı. Hemen diğerlerine bakalım bir. Yakut da full'e yakın. Yeşim de full'e yakın. Safir'i bayağı vermiş. Grenada bayağı var. Ee, bayağı bayağı var. Şöyle yapalım. Yeşim. Tak. Elmas. Safir. Onyx. Yakut. Elmas. Yakut. Elmas. Şöyle şöyle yapalım. Ah, atmaya başladı. Neyse ben bunların hepsini Ender'e atayım. Öyle geleyim. Arkadaşlar üç yüz elli beş korun hepsini açtık. Sadece şuranın e, şurayı komple şey için kullandım. Hatta şöyle yedi tanesini şey için kullandım. E, süre uzatmak için bunları da bir güne tamamlayalım dedim. E, hasılat şu, daha bakmadım. Elmastan bu kadar çıkmış, yontulmuş, tek tek göstereyim. E, başlarda herhalde birer ikişer vardı. Onlar zaten video, yani birerli olanları tuttum zaten. Bir de yok olmayanları. Hani net bilgi olsun diye zaten video başından görürsünüz. Ben bunları bir de Ender'e atayım. Bir de öyle bakalım. Durum ne? Arkadaşlar hepsini attım. Şöyle gördüğünüz gibi elimde kalan yontulmuşlar bunlar. Şimdi geçelim Ender kısmına. E, elmas bayağı gelmiş. Yakut zaten klasik. Yeşim de iyi değil. Safir bayağı gelmiş. Grena az diğerlerine göre. Onyx de gelmiş. Şimdi şöyle yapıyoruz. Totem yaparak yapacağız. İki tane bundan atıyorum. Bunu geçirdi. Ortalama doksan M. Safir atayım. E bunu da geçirdi baba bu. Bunu yakacak. Biz yine Grena atalım. Pardon, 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 pardon. Genelde üçte bir şans oranı olduğu için Allah Allah hepsini geçiriyor ya. Bunu yaktı. Şimdi at bakalım Yakut'u. Yaktı. Ee, şöyle yapalım. on iki atalım bir tane. Yaktı. Bir tane Yakut kessin ya. At ya. Üf, totemini de başlarım. Yakut'u hiç geçirmedi. At baba, hiç uğraşamam.
Grenaların hepsini geçirdi. Yakut'ta bir tane bile geçiremedik. Neyse artık. Zaten bu kadar kolay olsa oyunun tadı kalmaz. Safir. En son hasılata bakarız. Gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel değil mi? Bakayım. Baba hepsini yakıyor ya. Bir tane geçirdi. Bir tane daha geçirdi. Elmastan yüzümüz güler mi? Bir tane geçti. Yandı. Ne yandı? Son durum bu. Şimdi geldik antikaya. Bir tane elmas geçirmişiz. Elmas ne kadar ediyordu? Vallahi bilmiyorum ama elmasın fiyatı bir yetmiş bir seksen civarıydı. Yakut geçiremedik. Yeşimden iki tane geçmiş. Bu genelde bir otuzda bir elli arası gider. Bu da bir on on M mi? bir on yirmi M o civarda gidiyor. Bunlar zaten seksen doksan M civarında. Elmas, e, şey pardon on x'ten de üç tane geçmiş. Bu da bir on on M civarı falan. Değişiyor tabi piyasası ama yani genel olarak baktığımızda düz hesap yapacağım hep. E, bu ortalama bir seksen falan desen yüz seksen M. E, bunlar da yüz kırk, yüz kırk, iki yüz seksen desen yüz seksen, iki yüz seksen ne yaptı? dört yüz altmış yaptı. Bunları birer won say. dört yüz altmış, beş yüz altmış, altı yüz altmış. Bunlar da bir won desen ortalama on won, on üç on dört wonluk bir karı var gibi. Bir de artı bir şansla bastık. Yani ben bunların detaylı şeyini pazara koyarken gösteririm. Arkadaşlar piyasasına baktım. Ee, elmasın ortalama yüz seksen dokuz, yani bir won seksen dokuz M civarı. iki won'a yakın. Ee, Yakut üç yetmiş, şey üç yüz yetmiş dokuz ama zaten Yakut basamadık. Biraz düşmüş bu. Ben bir yere bastığımda üç doksana falan satmıştım. Yeşim yüz kırk dokuz, yani bir buçuk won. Gayet iyi. Biraz yüz kırka falan satıyordum ben. Biraz piyasası artmış. Yani yüz kırk bire falan var ama bir iki tane var. Hani çekecek adam gelir çeker. Zaten benimkini de alır. Safir yüz kırk dokuz M, o da yüksekmiş. Ve Grena yüz kırk dokuz M olmuş. Yani bir buçuk won olmuş. Normalde seksen doksan M'di. Yani bir tane bile yok. Yani yüz kırk yediden falan başlıyor. Öyle bir şeyden başlıyor. Yani toplamda bunların hepsi, e, şöyle gidecek olsa, şöyle göstereyim inceden. on sekiz won civarı para yapıyor. En kötü ihtimal hani fiyatını düşürdüm deseniz en kötü on altı buçuk on yedi won rahat gider. Çünkü on M falan fark oynuyor. Ama Grena çok yükselmiş. Nasıl bir şey ben anlamadım. seksen doksan M'den direkt iki katına çıkmış neredeyse.
Neyse şöyle yaptık. E, şöyle de açmış olduk. on iki. E, burada da on üç won desen üç won mu var? Aynen. on iki, aynen on üç, on beş, yirmi beş won. Burayla birlikte bayağı bir won yapar. En azından yakutumuzu çıkartırız ki Yakut'a da şöyle bir bakalım piyasasına. Nerede? Ejderha taşı simyası mitsi diyelim. Kusursuz alırım da ayıp olur. Ortalama otuz beş won civarından falan başlıyor. S T R Ortsav mıydı? S T R Ortsav olacak değil mi? Ortalama yok, bu değil. V S'lik oluyor bunlar aynı. Şurada falan vardır muhtemelen. Ha mesela otuz yedi won. Artı sıfır. Bakalım artı dördü var mı direkt? Olmadı, artı dördü de alınır. Artı üçü ne kadarmış? Saldırı savunma. Mesela bu alınabilir. Yerden avantajlı oluyor. Çünkü şanssız gününde, gününüzdeyseniz bayağı bir para götürüyor. beş won yok kardeşim. Bu kadar da değil. Arkadaşlar geçenki kurduğumuz pazardan tamı tamına toplamda kırk üç küsür won para geldi. Hatta kırk beş won. Balıkları sattım. Tabi iki tane safir duruyor. Bu arada e, Grena'nın fiyatı düştü. bir kırk dokuz anlık bir şeymiş herhalde. Olan biri çekmiş. bir won'a falan onlar gitti. Bir, bir tane mi ne bir kırk dokuz ama bir otuz dokuzda ama ne sattım galiba. Ama sadece iki tane safir kaldı. Bunlar gitmedi. E, pazarım bitti ondan dolayı. E, sonra şöyle bir yakut aldım. otuz yedi won'a. on dokuz R M'den de dört tane şey aldım. Direkt tek seferde geçti. Yani ortalama otuz yedi otuz sekiz won'a gelmiş oldu bize. Bakalım baba. Evet. Bunu şöyle bir takalım baba. Çat. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da halletmiş olduk. Geriye ne kaldı? Zaten en pahalı olan yeşim kaldı. Safir ucuz. Yani direkt herhangi bir altıda altıyı direkt çat diye takarız. on x'te on beş won civarı genelde o civarda oluyor. Yeşimde yine bir otuz won'a yakın var. Ne yaparız? Hani çift H P almam da direkt e, Max H P klasik şu H P'den alıp üstte H P absorbe, bir de H P üretim ya da H P yenileme şansı daha çok işime yarar düşünüyorum. Hem çünkü gereksiz fiyat farkı var. Zaten ileriki dönemde eğer çok gerekli olursa zaten oynamaya devam edersek değiştiririz. Arkadaşlar şimdi bir tane artı yedi karbon olta alacağız. Neden alacağım? Ee, devamlı karbon oltaya para vermek istemiyorum. Bende bir de artı üç olta var. Bir tane de artı sıfır olta alırım. Ee, bir arasındaki farka bakarız. Yani E, karbon olta yapmam gerekir mi? Gerekmez diye düşünüyorum. Bir bizim arkadaşlarda da varsa olmadı onunla bir videosunu çekerim. Hani aradaki fark gibisinden. İlk başta bir artı üç, artı sıfır, artı üç ve artı yedi oltanın bir şöyle ellili, onlu, ellili ya da yüzlü bir deneriz. O da bir güzel içerik çıkar. Ben beş ona alacağım baba bunu. Ben bunu beş ona aldım. Arkadaşlar şöyle de Zelkova dalını girmişken birlikte verelim dedim. Hemen bir Bayko'ya gideyim. Şimdi geldik Bayko'ya. Ha, yüzde on dayanıklılık veriyor. Bir de aynen yüzde on dayanıklılık. Genel dayanıklılık mı veriyordu? Savunma mı? Öyle bir şey veriyordu. Tam hatırlamıyorum ama. Hız da on bir puan artıyormuş. Neymiş? Ha, genel saldırı şeyine on defans veriyor. Bir de hareket hızı artıyor. Baktığımızda kendi ana hasarı şeyi, ana hızı yüz elli üçlere çıktı. yüz altmış üçtü doğru. Hatta iki idi. yüz altmış iki idi. on bir arttı. Bir de birlikte şu yeşil abonos sandığı açalım. Ben çok içinden bir şey çıkıp çıkmayacağını bilmiyorum ama. Kritik savaş beş. Ya şu Yutnori çok kasamadım ben bunu. Ee, bir ara monitör patladı. Ondan dolayı bir hafta kadar oynayamadım. Açalım, belki şansa kadere güzel bir şey çıkar. Şöyle yapalım. Şöyle adettendir. Şöyle açalım. Bak, artırma, bağlı artırma. Şeytani pala. Gerçekten yani esneye efsunla çıktı. Genel olarak çöp çıktı. İşte şunu dörde basarsak işte beş altı M falan ediyor. Şu var, şu var. Kırmızı zaten çöp. Hadi bu da ileride doksan beşe falan kasarsak işimize yarar. Satsaydık daha karlıydı. Arkadaşlar bu videoluk, e, bu kadar olsun. Normal şartlarda bir tane kulaklık aldım. Ama kulaklığın mikrofon kalitesi iyi değil. Bu arada aldığım kulaklıkta SteelSeries'in R T X dokuz, hani kablosuz kulaklık olsun. Hani bir kere alayım dedim. Kredi kartını patlatmışken monitörle birlikte. Yani mikrofon kalitesi biraz ne bileyim kötü. Yani şu anki G üç yüz otuz iki kulaklık kadar da yani aynı bir şey var. Konforu yok yani, bildiğin ağır bir kulaklık. Hani nasıl yapsam ne yapsam bilmiyorum. Ee, bir sonraki videoyu zaten onunla atacağım. Ee, yorumlarsanız da sevinirim. Ve sanki burnumda et varmış da öyle bir ses çıkıyor hani. Öyle bir saçma bir durum var. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Ondan sonra işte video atmaya çalışacağız. Tabi sınavlar da başladı. Bakalım artık duruma göre. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.